Maalesef bugün ısrarla kaşınan ve sürekli e, bir ateş topu gibi bizi de etkileyen Orta Doğu'daki savaşı, savaş hukukunun dışına çıkar şekilde gerçekleşen katliamları gündeme getirmek istiyorum ve tabii ki orada şehit olan çocukları, kadınları, insanları rahmetle anmak istiyorum. Bu yıllardır süren ülkelerin kendi yanlış politikalarından kaynaklı bir sürecin bugünkü uzantısıdır da. Aynen yine maalesef insan hayatının hiçe sayıldığı, katliamların devam ettiği ve emperyalist güçlerin sürekli silah satmak ve Orta Doğu bölgesinde bu huzursuzluğu devam ettirerek kendi menfaatlerini şekillendirmek amaçlarından başka hiçbir şey değildir. Burada Irak'tan başladık, hepimiz çok iyi biliyoruz. Sonra Suriye, sonra adına Arap Baharı dediler ve onlarca yıldır kendi topraklarında huzur içinde yaşayan birçok ülkeyi maalesef birkaç diktatörün eline teslim ettiler. Şimdi yine Suriye, Lübnan, Filistin ve sonrasında İran üzerinden bu karışıklığı iyice detaylandırıp maalesef ki bizim dış politika hafızamızı yok eden mevcut iktidar yüzünden de bu Orta Doğu bataklığına bizi çekecekler diye düşünüyoruz. Şimdi hepiniz takip ediyorsunuz. Sayın İçişleri Bakanı çıkıyor. Daha oradaki olayların nedenleri ve sonuçları tartışılmadan iki yüz elli bin dolar, beş yüz bin dolar verdiğinizde vatandaşlık haklarınız hazır, çıkın çıkın gelin diyor. Yani bir ülkenin İçişleri Bakanı olarak en son söylenecek sözü en başta söyleyip sözün bittiği noktaya maalesef getiriyor. Ve beş yüz bin Filistinlinin bizim topraklarımıza gelmesi konusunda en üst ölçekten beyanlarda bulunuluyor. Ve maalesef henüz gelmiş net sayısını bilmemekle beraber on üç milyon sığınmacının haklarını, yaşam standartlarını bile belli bir düzene getirememiş. Onların demografik yapımızı maalesef değiştirdiğini bile bile hiçbir önlem alınmamışken yeni yeni göçlere kapı açılıyor. İşte bu da maalesef bizleri yönetenlerin bu anlamdaki aczini, kabiliyetsizliğini ve beceriksizliğini gösteriyor. Bunların hepsinin çözümü var. Bunların üst ölçekte Sürekli beyanlarında da görüyorsunuz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu çalışmalarının varlığını da hepiniz biliyorsunuz. Her insan kendi yurdunda güvenli ve maalesef şu anda olmadığı gibi hayati endişe duymadan yaşayabilecek hale gelmelidir. Onlar kendi öz kaynaklarını kendileri kullanabilmelidir. Şu anda yapılan öz kaynakların sömürülmesi adına insan hayatını hiçe saymaktır. Bunların önüne geçmek için Türk dış politikasının yıllardan beri süregelmiş hafızasını yeniden hayata geçirmektir. Maalesef ehil olmayan yerlerde yapılan dış politikalar bizi bugünlere getirmiştir. O yüzden bu hususu belirttikten sonra yine bir başka olumsuzluktan bahsetmeden geçemeyeceğim. Daha dün yıllardır mücadelesini verdiğimiz kadına ve çocuğa yönelik şiddetin önlenmesiyle ilgili yaptığımız çalışmalar ve projeler göz önündeyken eşi tarafından bıçaklanan bir kadını gördük ve maalesef de bunun video kayıtları her yerde yayınlandı. Yani bu vahşeti durdurmak için önce toplumun kendi dinamikleri içerisinde bu görüntülerden uzaklaşması, bu psikolojiden sıyrılması gerekmektedir. Bunu da yine onların hak ettiği yaşam standartlarını sağlamak zorunda olan iktidarların sağlama yükümlülüğü vardır. İnsanlar maalesef, bakın maalesef bir hukukçu olarak bunu içim titreyerek söylüyorum, kendi hakkını arama konusunda hukuka olmayan inancını sokakta hak aramakla geçirmeye çalışıyor. Bu da iç karışıklığın ilk adımlarıdır. Maalesef şu anda bizi getirmeye çalıştıkları noktada işte tam burasıdır değerli dostlar. Yine aynı konuyla bağlantılı olduğu için hemen oraya geçmek istiyorum. Bir başsavcı düşünün. Kendinden önceki başsavcı ile ilgili yapılan işlemlerin, parayla alınan tahliyelerin, hatta daha tutukluluk aşamasının bile kurgulanarak önce mağdur yaratıp sonra o mağdurun tahliye olmak adına kendilerine rüşvet vermesini sağlayan bir çarkın varlığını H S K ile değil, öncelikle basınla paylaşıyor. Sanki kendisi bu işlerden rahatsızmış, bir an önce bu işler toparlansınmış gibi yapıyor. O mış gibi yaparken de aslında toplumda ya helal olsun adama dedirtmeye çalışırken Kendi ekibinin iyice işlerin başına geçmesi, önceki ekibin tamamen tasfiye olmasını sağlamaya çalışır. Bakın buradaki aymazlığı, buradaki hukuka aykırılığı, buradaki insan hayatının hiçe sayılmasını izah etmeye Türk dili yeterli değil. Zaman aşımına uğramaya yaklaşmış dosyayı raftan indir, oradan üç beş tane şüpheli bul, sulh cezaya sevk et, savcılık olarak sulh ceza tutuklasın, itirazı asli ceza reddetsin. Adam tutukluyken içeride hiç alakası olmayan yıllar önceki bir olaydan dolayı tutuklu kalmanın kendisinde oluşturduğu psikolojiden kaynaklı olarak bütün varını yoğunu bu işi çözeceğim diyenlere ve onların aracılarına ödeme yapmak zorunda kalsın. Yani biraz önce söylediğim gibi hukuka olan inanç kalmadığı sürece ve maalesef hukukçuların da bunları liyakat gözetmeden görev aldıkları için yapmaya devam ettikleri sürece biz yine ülke olarak kargaşanın içinde kalmaya devam edeceğiz. Hakim savcı atamalarındaki usulsüzlüğü, devlet memuru atamalarındaki usulsüzlüğü yıllardır dile getiriyoruz. Liyakattan uzaklaşıldığı sürece de bunun böyle devam edeceğinin altını çizmek zorundayız. Bakın, bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Sen yöneticilerin en tepesindeki Cumhurbaşkanı sıfatında seçim sürecinde diyorsun ki bu mülakat nedir? Ben mülakatı kaldıracağım. Devlet memuru atamalarında. Çünkü mülakatın hiçbir kriteri yok. Orada sorulan soruların da hiçbir bilimsel yönü yok. Sonra ne diyor aynı bakan? Yok diyor. Biz yine bir mülakat yapacağız. Ben kendi bakanlığımda kiminle çalışacağımı görme hakkına sahibim. Kardeşim sen zaten bir sınav yapmışsın yazılı. O sınavda belli bir barem koymuşsun. Onun üstüne geçenleri atama konusunda karar almışsın. Zaten değerlendirme herkesin eşit olarak test edildiği bir sınav sonrası elde edilmiş. Mülakatla sen orada liyakattan uzaklaştırma kastının varlığını niçin inkar ediyorsun? İşte o görevliler yargıda görev alırken de mülakatlarla geldiler. Dokuz kez, dokuz kez yazılı sınavda en üst on dereceden puan aldığını bildiğim kişiler mülakatta elendikleri için hakim savcı olamadılar.
Ama bir dönem yazılı sınav limitinin, üst limitinin yetmişten aşağıya düşürüp elli dört ile mülakatı kabul edilip mesleğe alınan insanlar var ve hakimlik, savcılık yapıyorlar. İşte bizim en büyük sıkıntımız maalesef liyakatın hiçbir zaman bu konularda esas alınmamış olması. İşte liyakatsız bir başka yönetici ordusu şu anda bizim geleceğimizi şekillendiriyor. Hatırlayın, bir dönem kırk bin tane okulun müdürü bir günde değiştirildi. Tecrübeli müdürler ya tayinle, ya emeklilikle, ya başka şeyle tehdit edildi. Yerine sendikası esas alınarak, en büyük kötülük de budur. Yılların eğitimcileri sendikaları baz alınarak görevden uzaklaştırılırken kendi istedikleri sendikanın mensubu öğretmenleri okullara müdürler atadılar. Şimdi o günden bugüne silsile halinde baktığımızda Milli Eğitim gibi çok hassas bir kuruma defaatle bakan değişikliği yaptılar. Her bakan kendi kafasına göre farklı projeler ürettiler. En sonunda kucağımıza maalesef ÇEDES diye bir projeyi koydular. Kimse kimsenin inancını nasıl geleceğe yönelik şekillendirmek hakkına sahip olduğunu düşünmesin. Daha küçücük çocuklar, kişiliklerinin bile yenice oturmaya başladığı üç altı yaş aralığındaki çocuklar bugün anaokulu ve kreş bulamazken ve maalesef bu ihtiyaçları giderilemezken dört altı yaş grubu çocuklar için Kur'an kursları açılıyor. Ve o çocuklar Kur'an kurslarında kim olduğu bilinmeyen, yine ÇEDES projesi kapsamında Diyanet İşleri'nin görevlendirdiği imamlar ve müezzinler vasıtasıyla eğitime tabi tutuluyor. O çocuğun önce önce hayata alıştırılması, kimliğini ve kişiliğini geliştirmesi için bilimsel ölçekte eğitilmesi gerekiyor. Sonra dinle ilgili eğitimleri tamamlarsınız. Bir üst aşamada yine farklı bir konu bizi bekliyor ÇEDES'te. Bir öğün yemeği, temiz suyu veremediğimiz, ilköğretim ve ortaöğretim düzeyindeki çocuklarımızın eğitim gördüğü okullara Mescit yapılıyor. Değerli arkadaşlar, herkesin inancı kendine ama o bilince ulaştıktan sonra sen okula mescit yapıp oraya trilyonlarca lira para harcayacağına önce o çocuğun sağlıklı gelişimi, zihinsel gelişimi, fiziksel gelişimi için en temel ihtiyacı olan beslenme ihtiyacını karşılamak için çaba sarf etsene. Ve maalesef bizi yönetenler o çocukların bir öğün sağlıklı yemek yemesine ve su içmesine engel olup o çocukları istedikleri gibi yetiştirip gelecek nesillerimizi de kendileri adına şekillendirmek için maalesef ki maalesef gidip orada mescit inşa ediyorlar ve trilyonlarca para harcıyorlar. Keşke Türkiye'nin en büyük bütçesine sahip olan Diyanet İşleri Başkanlığı milyarlarca lirasının aylık faizini milli eğitime bağışlasa da o çocuklarımız sağlıklı bir şeyler yese içse diyoruz. Yine değerli dostlar, emeklilerimizle de dalga, dalga geçiliyor. Yani sadaka kültürüne maalesef yakın bir miktarla ömrünü ülke için harcamış, aslında hayatının en rahat dönemlerini geçirmek insanlara, geçirmek hakkına sahip olan insanlara bir defaya mahsus diye özellikle belirterek beş bin lira veriyorlar. Onu da çalışan emekliye vermiyorlar. Değerli dostlar, ben emekli olmuş olduktan sonra ihtiyacım olmasa gider niye çalışırım? Çalıştığı için asıl ihtiyaçlarını gideremediği ortada olan insanları bundan niye uzak tutarız? Enflasyon oranlarının belli olduğu yerde niçin bu artışlara bu insanları maalesef mahkum ederiz? Evet değerli dostlar, tüm bunların ışığı altında bu olumsuzlukların varlığını tespit ettikten sonra iç politikadan eğitime, eğitimden sağlığa, sağlıktan kültüre birçok olumsuzluğun varlığını tespit ettikten sonra biz ne yapacağız? Bizler sizin de yakından takip ettiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi ilçe ve il örgütleri olarak dün itibariyle kongrelerimizi tamamladık. Bizler de on dokuz Ağustos'taki seçimde üyelerimizin ve delegelerimizin teveccühüyle göreve başladık. O günden bu tarafa da sürekli hem Sokağın nabzını tutmak hem de süreç içerisinde il başkanlığı seçimi ve hepimizin de merakla beklediği kurultay sürecini takip ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Merkezefendi İlçe Örgütü olarak da biz vatandaşımızın bize yansıttıklarını il ve genel merkez düzeyinde paylaşıp çözüm üretme amacını gidiyoruz. İşte Gençlik Kolları Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız seçim sürecinde de bunları yapmaya çalıştı. Gittikleri yerden kendilerine iletilen olumsuzlukları not etti, ilgili birimlere sundu. Bunların çözümü iktidar olmakla sunulacak yurttaşımıza. İktidar olamadığımız sürece bu çözümleri maalesef maalesef var olsa bile pratikte, teoride pratiğe dönüştüremeyeceğiz. İşte bizim için önemli mihenk taşlarından biri de kurultay sürecinden sonra daha da hızlanacak olan yerel yönetimlerle ilgili seçimler olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz üyelerimizin ve partimizin yönetim kurullarındaki yönetici arkadaşlarımızın ve tabii ki de il ve genel merkez düzeyindeki yöneticilerimizin yönlendirmeleriyle doğru insanları vatandaşımızla buluşturup yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin o derman belediyecilik anlayışını tüm Türkiye'ye yayma düşüncesindeyiz. Bizi Cumhuriyet Halk Partisi olarak tabii ki seçim bir matematiktir. Ancak koşulsuz ya da koşullu herhangi bir şarta tabi birliktelikler inanın yerel yöneticiler olarak ilgilendirmiyor. Biz Denizli halkının başta olmak üzere Türk halkının kendi yerel yöneticisini seçerken tabanda bu birliktelikleri sağlayacağına inanıyoruz. O yüzden ne ittifaklara takılıyoruz, ne ittifakların olacağına ya da olmayacağına takılıyoruz. Ancak şunu çok iyi biliyoruz ki daha önce bu ittifakı genel merkezler düzeyinde kararlaştırdıkları andan itibaren uygulayıcısı sokaktaki vatandaştır ve vatandaş da buna hazırdır. O yüzden biz başta Cumhuriyet Halk Partisi seçmen olmak üzere tüm siyasi partilerimizi ayrıştırmadan söylüyorum. Kendi içerisinde yerel yönetimlerde bu birlikteliği sağlayarak kendine yakışan yöneticileri yönetimlerin başına getireceğine inanıyoruz. Ve tabii ki siyasi partiler yasasının gereği olarak da Kurultay sürecinin tamamlanması gerektiğine inanıyoruz. Bizler Denizli ilçe örgütleri ve il örgütü olarak da sizlerin de yakından takip ettiği gibi bu konudaki düşüncemizi gayet net bir şekilde beyan ettik. Sayın Genel Başkan'ın şahsıyla ilgili, çalışma temposuyla ilgili ve bu süreçte hak adalet mücadelesiyle ilgili hiçbir endişemiz olmadı. Bütün çalışmalarında da yanında gayet net destek verdik. Son seçimlerde de hem genel seçim hem Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinin, ki başta Merkezefendi örgütünün üyelerinin, kurullarının çabasını gördük. Türkiye ortalamasının çok üstünde, bir önceki seçime göre çok fazla bir oy aldığımızı da hepiniz biliyorsunuz. O yüzden biz bütün bu gayretli çalışmalarımıza rağmen sonuç alınamamış olmasından dolayı bütün yurttaşlarımızın ortak talebi, sokağa çıktığımızda herkesin bize yeni bir arayış içinde olduğunu iletmesi, kendilerinin yeniden alanda seçim sürecinde şevkle çalışması için de bir değişime ihtiyacı olduğunu söylemesi nedeniyle uzun süreli görüşmelerle on dokuz ilçe başkanı ve il başkanlığı ile böyle bir çalışmanın içerisine girdik. Bu konuda da duruşun net olması gerektiğine inanan bir siyasetçi olarak hiç eğmeden, bükmeden, kimseye de saygısızlık yapmadan Sayın Genel Başkanımızın yaptığı çalışmalara teşekkürlerimizi de sunarak böyle bir karar oluşturduk. Bu kararın da imzalarını atıp arkasında durduğumuzu sizlerle paylaştık. Umarım biraz önce konuşmamın başında saydığım olumsuzlukların tamamını, tamamını aşama aşama ortadan kaldıracak. Toplumun isteklerine kulak verecek. Öncelik sıralamasına özellikle dikkat edecek yönetim anlayışlarının oluşmasını ve bizleri o yönetim anlayışına sahip insanların yönetmesini sağlarız diye düşünüyorum. Tüm meslektaşlarımla, tüm diğer meslek kuruluşlarıyla, tüm siyasi partilerle, tüm siyasi parti mensuplarıyla ve üye olan olmayan Kendi geleceğine, çocuğunun geleceğine yön verme düşüncesinde olan tüm yurttaşlarımızla birlikte çalışmaya varız diyorum. Bundan sonra da biz Cumhuriyet Halk Partisi Merkezefendi İlçe Örgütü olarak bunun altyapısını hazırlayıp sokakta olacağımızı sizle paylaşmak istiyorum. Hepinize de katılımınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.